Galatasaray o bundan önceki maçlardaki ritmini kaybetmiş biraz. Bayağı bayağı. Çünkü karşısında 3 pası bir arada yapamayan da bir Kasımpaşa vardı. Onu da söyleyelim. Yani Kasımpaşa takımında en kaliteli orta saha oyuncusu diyeceğimiz Hajradinovic'in bu akşam 4-5 tane çok net kilit pası atamadığını da gördük. Selçuk Hoca da onu sol kenara atmış. Foll'la ikisi bu kadar rakip takım kalesine uzak oynarken ne kadar kaleye gidebilirsin? İşin o kısmı başka. Ama Galatasaray'da bir ritim bozukluğu var. Yine de Galatasaray'ı bugün yakaladığı bu rekor, yakaladığı 9 puanlık fark için bize konuşturan şey şu. Bu ligin en iyi kadrosu. Aynı zamanda en geniş kadrosu. Bugün çözülemeyen Kasımpaşa maçını kulübeden gelen iki oyuncusuyla çözmeyi başardı. Rashica asisti yaptı. Zaniolo da golü yaptı. Zaniolo'yu transfer ederken ben hep Trabzonspor'un geçen sene çok öndeyken yaptığı Visca transferine benzetiyorum biraz. Şampiyonluğu satın alıyorsun o transferlerle. Galatasaray'da şampiyonluğu satın aldı Zaniolo. Çünkü Zaniolo sezonun kalan kısmında sana iki maç daha alır. Belki zorlandığın iki maç daha alır. Rakibinin sana yetişme şansını ortadan kaldırıverirsin. Öyle bir oyuncu. Rashica'nın pas kalitesi çok yüksekti gol pozisyonunda. Kazanırken soyunma odası havasından bahsetti Tümer abi. Ben de şundan bahsedeyim. Kötü hiçbir ayrıntı akıllarda kalmaz kolay kolay. Mesela bugün Galatasaray için Yunus'un kötü performansı akılda kalmaz çok fazla. Ya da Mata'nın daha maçın 20. dakikasında adale sakatlığı yaşaması kalmaz akıllarda.
Kerem'in kötü performansı da kalmaz.
Kerem vasat oynadı. Icardi'nin kaçırdığı goller hiç fark etmiyor. Oyuncu evine olumsuz bir havayla gitmeyince bir hafta sonrasına yansıyor. Skor tabelasına odaklı maç oynamak bence tamamen bununla alakalı. Bundan sonraki maçlarda bilmiyorum 90 dakikalık temposu var mı yok mu ama Zaniolo varken, Rashica varken de hani Yunus gibi, Mata gibi oyuncular olmaz gibi gözüktü Galatasaray için.